Peki burada girişimci ne kadar önemli? Yani biz size burada girişimcilik yetkinlik e, kazandırmaya çalışıyoruz. Kime? Girişimci adaylarına, girişimciye. Girişimci ne kadar önemli? Andy Rachleff diye birisinden devam ediyorum. Bu da Benchmark diye bir başka bir yatırım şirketinin kurucu ortağı şeyde. Benchmark'ın yatırımları da mesela şöyle örnek vereyim. Uber'in yatırımcısı e, Benchmark, eBay gitti gidiyor var ya, onun yatırımcısı, Snapchat, Twitter'ın yatırımcısı tamam şeyde. Bunun dışında Instagram, WeWork, Stitch Fix, Yelp, Zipcar, Dropbox gibi şirketlerin yatırımcıları. Bunlar erken aşamada yatırım yapan büyük şirketler. Yani early investor, early stage yatırım yapan V C'ler, venture capital şirketleri. Uber'in yüzde on birini on iki milyon dolara satın almışlar iki bin on bir yılında. Uber'in yüzde on birini on iki milyon dolara satın almışlar. iki bin on dokuzda Uber'in değerlenmesi yedi milyar dolardı. Yani bu on iki milyar dolar, milyonları yedi milyar dolar olmuş. Venture capital'lar, hani Erhan Hoca anlatacak size, bunlar yüz kat, bin kat getiri bekliyorlar gibi şeyler. Böyle bir e, şeyin e, kurucusu yatırım şirketinin kendisi de şu an Wealthfront diye bir girişimin başında. Wealthfront nasıl? Sizler girişimci olacaksınız. İşinizle, şirketinizle, organizasyonunuzla uğraşırken bir yandan da yatırımlarınız devam ediyor olacak. Bu da tıpkı sizin gibi Silikon Vadisi'ndeki girişimciler için sen para kazanırken, para kazanmaya çalışırken yatırımlarını da bana bırak diyor. Ben diyor botlarla senin yatırımlarına e, para kazandıracağım e, diyor şeyde. Bu e, botlar e, alışveriş yapıyor sizin için. E, internet sitelerinde, şeyde, e, finansal marketlerde. Wealthfront da onu yapıyor. Bu e, Andy Rachleff aynı zamanda Stanford'da da ders veriyor. Şöyle bir yani product market fit dediğimiz ürün pazar uyumu e, kavramını bize ulaştıran kişi. E, buradaki analiz de şöyle: harika bir takım dandik bir pazara girerse ne olur diye soruyor. Sizce ne olur mesela harika bir takım? Mesela siz çok iyi bir e, bu Starbucks ürününüz var. Her şeyi çok iyi hazırladınız Erhan Hoca koçluğunda. Ama gittiniz bunu az önce bahsettiğiniz pazarlar değil de sahil yerlerine değil de daha e, dar gelirli insanların olduğu, kahveyi içmedikleri bir yere götürdünüz. Ne olur? Fark edilmez, yazık olur değil mi? Pazar kazanır. Orada kim çay satıyorsa o kazanır. Yani bu takım kazanamaz. Diyor ki peki diyor, dandik bir takım harika bir pazara girerse, yani biz Starbucks yapmaya çalıştık ama gittik yüz liraya aldık kazanı, kahvenin en dandiğini aldık yani şeyde ve gittik o dediğiniz şeylere gittik, sahil bölgelerine gittik. Bebek'te e, biz e, şey satmaya çalışıyoruz. E, dandik kahve satmaya çalışıyoruz. O zaman ne olur?
Rakipleri karşısında başarısız olur. Yani rakipler kazanır. Yani yine pazar kazanıyor aslında şeyde. Biz kazanmıyoruz, pazar kazanıyoruz. Peki şöyle olsa, harika bir takım harika bir pazara girerse ne olur? Win olur, Google olur, evet şeyde takeover, rekabete girerler, uçar, show, bingo, harika sonuç, şey, herkes mutlu olur. Türk filmi <laughs> şeyde win-win. Aslında win-win-win oluyorsun burada. Evet, pazar da kazanır, takım da kazanır. Evet, harika bir takım, harika bir pazara girerse harika bir şey olur. Ee, şeyde bu işte aynen dediğiniz gibi Google olur, Uber olur, işte o tip büyük şirketler böyle gerçekleşiyor. Tek başına ikisi birden yetmiyor büyük olmak için. Peki biz nasıl harikalar yaratabiliriz? Derdimiz o bizim. Yani sizler girişimciye dönüştürmek, e, nasıl harikalar yaratabiliriz? Burada André Lef şöyle söylüyor. Product Market Fit e, uyumuna gidiş, gidiş bir süreçtir diyor ve bunu yakalamak diyor çoğu zaman diyor şanstır diyor. Şans yani sen bununla karşılaşırsın diyor. Sen bu süreci takip edersin diyor ve bilinçli bir şekilde bunu bulman çok zordur diyor. Genellikle burada yani şans devreye girer diyor. Kısmet bir şekilde bulursun diyor. Ama bunu bulma süreci diyor hiçbir zaman değişmez diyor. Süreç her zaman aynı. E, sadece bulduğun an değişiyor bu kısımda. Peki nedir burada bahsettiği süreç? Yani ürün pazar uyumunu bulmak için bahsettiğimiz süreç. Onu bulmak için işin parçalarına ayırmamız gerekiyor. E, şeyde buna ne, nasıl yapabiliriz? Pazar dediği kısım aslında hedef müşterinin karşılanmamış ihtiyacı var. Hani dedi ya Don Valentin bize teknik bir problem ver çözelim diye şeyde. Hedef müşterinin karşılanmamış bir ihtiyacı var. Çözülmeye muhtaç bir ihtiyacı var diyelim. Şeyde. Biz buna bir ürün götürüyoruz. Ürün nelerden oluşuyor? Ürün bir çözümün yani içinde bir özellikleri var. Müşteriler buna ürünle kullanıcı deneyimi arayüzler üzerinden. Şu an mesela siz Blackboard'u kullanıyorsunuz şeyde. Blackboard'un arka tarafta kod altyapısını bilmiyorsunuz. Şu an bize Avrupa sunucusundan mı Türkiye sunucusundan mı geliyor bilmiyorsunuz şeyde. Ama neyi biliyorsunuz? Şu an deneyimini biliyorsunuz Blackboard'un. Chat altyapısını biliyorsunuz, paylaşım altyapısını biliyorsunuz, şey, kullanıcı deneyimini biliyorsunuz ve değer teklifi, yani hepsini oluşturan neden bu ürünü tercih etmemiz e, cevabını veren değer teklifi. İşte bu ikisinin uyumunu aslında nasıl ararız kısmına gidiyoruz şeyde.